Herkese hafta ortasından merhaba. Ee, sonbaharın gelmeye başladığı bugünlerde artık bağışıklık sistemimiz sinyal vermeye başladı. Bağışıklık sistemimizi desteklemek için alabileceğimiz takviyelerin yanı sıra uyku, beslenme, hareket, spor bizim için vazgeçilmez. Bağışıklık demişken de bir jinekoloğun aklına ne gelir? E, Kandida enfeksiyonları gelir, H P V gelir. H P V taramaları bizim için çok değerli. Smear artı H P V mutlaka e, yılda bir kere yapılması gerekiyor artık. E, günümüzde insanların yüzde sekseninde olduğu tahmin edilen bu virüsten aynı zamanda gelecek nesilleri aşıyla da koruyabiliriz. yüzde doksanlarda ba-, e, başarı şansı olan dokuzlu H P V aşısını, e, dokuz on bir yaştan itibaren çocuklarımıza da yapabiliriz. Biz bu treni kaçırmış olan, e, jenerasyon olarak da mutlaka takiplerimizi aksatmamalıyız.